Yardım Eli. Erdoğan Karacakaya'nın sunduğu Yardım Eli programı yarın saat 20.30'da Hilal TV'de.
Evet efendim, mozaik gibi bir sohbet devam ediyor hakikaten. Çok biz de keyif alıyoruz. Siz de eminim ekran başında memnunsunuz. Şöyle çaylarınızı, kahvelerinizi alın, oturun. Bizim sohbetimize katılın diyorum. Ve katılımcılardan bahsedecektik. Değil mi?
Konuşmacılarımız. Evet.
Konuşmacılarımızdan bahsedecektik.
Yani konuşmacılarımızın seçerken şöyle bir şeye ben dikkat ediyorum. Hanımlarımıza örnek olabilecek. Yani hem böyle kendini yetiştirmiş, belli bir şeyde söz sahibi olmuş, hem de böyle hanımlara hitap edebilecek ve de bildiklerini yaşayan hanımlar. Hani sadece o konuyu anlatmayan, böyle mesela siz de öylesiniz.
Evet. Evet. Ağızda kalmayan. Evet.
Yani sizin mesela seminerleri dinlediğiniz zaman evet bu hanım bunları anlatıyor ama anlattıklarını yapıyor.
Estağfurullah. Evet.
O zaman çok daha etkili oluyor.
Tabii, tabii.
Hal diliyle de örnek olan arkadaşlar.
Lokman Hekim'deki gibi hani 40 gün bal yedikten sonra tavsiyede bulunmuş ya, etkili olması için doğru söylüyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Yani seminerlerin etkili olmasına ben konuşmacılarımızın da büyük payının gerçekten böyle seçkin, hani her halleriyle örnek olabilecek hanımlar olduğunu. Yani her birisi belli bir yönüyle bizlere örnek olabilecek nitelikli hanımlar.
Estağfurullah, evet. Bilgisiyle, becerisiyle.
Evet. Hı hı.
Görüyorum burada doktorlarımız var, çok güzel, uzman.
Evet. Hı hı.
Onların tabii ilk yardım eğitimi var burada gördüm.
Evet. Hı hı.
Evet.
Reyhan Öztürk Koyuncu tarafından.
Ne kadar gerekli bir şey.
Evet.
Evet.
Hani bir başımıza bir kaza, bir olay geldiği zaman neler yapmamız lazım?
Evet. Günlük hayatta çok gerekli bir şey.
Hı hı. Evet.
Bilmediğimiz çok şey var.
Gerçekten çok faydalı bir seminer oldu. Hatta dedim bu konuyu neden hani paket programı da koymak lazım bu konuyu. Önemli bir konu o da.
Evet, günlük hayatımızda çok gerekli.
Aile sağlığı açısından.
Evet, bakıyorum ayrıca kadınlarla alakalı, kadın sağlığıyla alakalı çok gerekli bilgiler var. Çünkü bazı konularda hanımlar utanıp soramıyorlar.
Evet.
Ve birçok hastalık ilerliyor.
Hı hı.
Değil mi? O da var.
Evet.
O açıdan.
Mesela bizim kadın sağlığı konusundaki seminerlerimizi Doktor Öznur Öztuncer verdi.
Evet.
Kendisi benim aile hekimim mesela ve çok tecrübeli bir doktor.
Ha, çok güzel.
O gün gerçekten böyle etrafını sardılar hanımlar ve sordukları her soruya kendilerini tatmin eden cevaplar aldılar.
Maşallah.
İşte Doktor Ayşe Duman var mesela, o da çok özgün çalışmalar yapan bir hanım. Bir de bizim doktorlarımız Şu ana kadar katılan bütün doktorlar sadece tıp doktoru değil, aynı zamanda hipnoterapistler, işte akupunkturistler, farklı yönleri olan, alternatif tıpla da ilgilenen, onlarda da söz sahibi olan doktorlar.
Evet, farklı yönleri de var. Evet. Vaizeleri görüyorum.
Mesela kim?
Vaizeler var.
Evet, vaize arkadaşlarımız da var.
Çok güzel.
Mesela Ayşenur Özkan, öfke kontrolü konusunda kitabı olan bir arkadaşımız. O
Evet, mesela özel dönemleri hanımların o konuda soru soramazlar. Orada ne güzel bilgilendiler.
Evet, evet. Evet, Güngören Vaizesi Nimet Yılmaz Hanım anlattı onda.
Evet.
Gene psikoloji seminerlerimize sıkça gelen bizim devamlılarımızdan hanımlar değerlendirme de yapıyorlar. Hani en böyle beğendikleri seminerleri işaretliyorlar, anket yapıyoruz.
Ha, çok güzel.
Onun sonucunda hani beğenilen konuşmacılarımıza daha fazla yer vermeye de çalışıyoruz.
Seminerleri tekrar, evet.
Yani onların yönlendirmelerine de önem veriyoruz. Bu noktada psikologumuz olarak da Rukiye Karaköse sık sık yer alan bir arkadaşımız ya da her dönem bir kere bir yer alan arkadaşımız.
Çok güzel.
Necla Koytak hocamız katıldı seminerlerimize.
Evet, yıllardır zaten o eğitimleriyle. Evet.
Nuray Yıldız hocamız.
Evet, maşallah.
Ayrıca yine Kadından Toplum Eğitim Grubu'ndan Gülşen Ergani, Ayşe Nilgün Şenormancı.
Maşallah, çok güzel.
Evet. <laughs>
İnşallah. Bir telefonumuz var, devam edeceğiz. Buyursunlar efendim, hoş geldiniz.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Evet, Medine.
Medine Seren Hanımefendi Kütahya'dan, Kütahya'ya selamlar.
Evet.
Nasılsınız?
Hayır, <laughs> teşekkür ediyorum. İstanbul'dan yalnız.
Ha, öyle mi? Yanlış yazılmış olabilir.
<laughs> Katılımcılardanım ben de.
Evet. İstanbul'dan o zaman yine de Kütahya'ya selamlarımızı gönderelim.
Medine Hanım bizim devamlı konuşmacılarımızdan da şu anda burada olması gerekiyordu. Neden burada
Evet.
Yani evet, çok istiyordum aslında ama <laughs> işte çocuğum öğrenci olduğu için maalesef
değilsin Medine?
Zaman uymadı. Peki nasıl seminerlerden fayda gördünüz mü?
zaman ayırmadım.
Nasıl etkilendiniz?
Kesinlikle çok faydasını gördüm. Ben şöyle söyleyebilirim, her şeyi daha çok hissederek yaşamaya başladım ben. İşte anneliğimi, eş oluşumu, insan oluşumu böyle daha çok hissederek yaşamaya başladım. Ve çok mutluyum yani çarşamba günleri böyle çok mutlu oluyorum. Yani o katılımcıları böyle kendime çok örnek alıyorum.
Ne kadar güzel.
O şekilde yani.
Çok güzel. Peki çevrenize de tavsiye ediyor musunuz?
Kesinlikle çok tavsiye ediyorum. Bilgilerimi çok aktarıyorum onlara. Ya arkadaşlarımı getirmeye çalışıyorum.
Çok güzel. Çok memnun olduk katılımınız için. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum Nevin ablaya, belediyemize, sizlere.
Peki.
Teşekkür ediyorum.
Peki canım, Allah'a
İyi yayınlar.
Allah'a
emanet ol.
Sağ olun.
emanet olun.
Görüşürüz çarşamba günü.
Medine Hanımcığım, hoşça kalın. Evet, çarşamba yine görüşülecek.
Evet, inşallah.
Çarşamba seminer günü inşallah.
Evet, öyle.
Çok güzel. Peki siz yönetim olarak seçerken konuşmacıları nelere dikkat ediyorsunuz Nevin Hanım'la birlikte?
Evet.
İşin o kısmı bana ait.
Evet. Ama birlikte ona, o anlamda, o anlamda.
Belediyenin de onayından geçiyor. Tabii beraber. Kesinlikle. Hı hı.
Onların da belki kriterleri vardır diye o
Evet,
Tabii ki
açıdan.
muhakkak. Hı hı.
hanımlarımızın talepleri çok önemli bizim için. Neye ihtiyaçları var? Onlar tabii ki geri dönüşümleri zaman zaman Nevin Hanım'a oluyor, zaman zaman belediyeye oluyor.
Hı hı.
Evet.
Biz ortak bir program çerçevesinde Nevin Hanım'ın da belirlediği konularla seminerlerimize inşallah devam ediyoruz. Hanımlarımızın istekleri çok önemli o konuda.
Hanımlara soralım, konuşmacılardan memnun musunuz?
Çok.
Nasıl?
Hepsi birbirinden değerli insanlar. Yani birçoğununla ilk defa tanışıyoruz. Belki hani televizyonda da görmediğimiz insanlar, çok değerli insanlar geliyor. Her konuda mesela kadın doğumcu doktorumuz Ayşe Duman geldiğinde ben ilk defa EFT tekniğini onun seminerinde fark ettim. Ondan sonra internetten araştırmaya başladım. Yani çok önemli bir konu ama bilmiyordum.
Tabii. Bilmiyoruz birçok konuyu.
Yani o sayede öyle bir konunun içine girme şansım oldu. Yani her gelen farklı bir konudan bize bir ufuk noktası açıyor.
Bak, farklı bir bakış açısı veriyor
Bakış açımızı
Evet.
diyorsunuz.
geliştiriyor.
Evet.
Yani konuşmacılarımız gerçekten yani konusunda uzman hem de çok değerli insanlar ve de hepsi benim yakın arkadaşım.
Hepsinin ayrı bir güzelliği.
Aa, çok güzel. <laughs> Evet.
<laughs> Evet.
O da ayrı bir şey çünkü güveniyorsunuz.
Evet.
Hani şimdi halkın önüne değil mi getirdiğiniz bir kişinin background'unu bilip gerçekten neler vereceğini.
Tabii. Evet. Tabii neyi nasıl anlattığını bilmek. Evet.
Evet, şimdi mesela hiç belki samimi dost olunca insanın gönülden rahat olarak refere edebilirsiniz.
Hı? Evet, öyle. Ancak belli bir konu vereceksem, o konuda tanıdığım yoksa hani araştırıyorum. Mesela işte Tüketiciler Birliği'nden konuşmacılarımız geldi. Tüketici hakları konusunda. Ama hani ben de eğitim çevresinden olduğum için genelde biliyorum. İnsanları tanıyorum. Ve yakın böyle tanıdığım kişiler oluyor genelde. <laughs> Evet.
Evet, o da daha güzel oluyor. Siz de memnun musunuz konuşmacılardan?
Ben konuşmacılardan çok memnunum. Gerçekten de insanı yeniliyor. Adeta yenilenip dönüyorsun evine. Bu konuda gerçekten Bayrampaşa Belediye Başkanımız Atilla Aydıner'e ve o grupta çalışan diğer tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
O çok güzel.
İnşallah bu program hiç bitmez.
İnşallah.
<laughs> Yani
Ne kadar güzel talep var.
İnşallah öyle.
Maşallah.
gerçekten hiç bitmez.
Bir de konuşmacılarımız da katılımcılarımızdan memnun.
Evet.
Onu da muhakkak
Evet.
Aa, o da çok iyi.
belirtmeliyim.
Evet, ben de bir konuşmacı olarak çok memnun kaldım.
<laughs> Çünkü her gelen gerçekten yani ne kadar ilgili bir gruptu. Ne kadar güzel sorular sordular.
Evet, öyle.
Hani anlattıklarımızın anlaşıldığını anladık. Biliyoruz ki buraya geldiğimiz boşa gitmeyecek. Çünkü yoğun insanlar vakit ayırıp geliyorlar sonuçta.
Evet. Gerçekten.
Anlattıklarının işe yaradığını da görmek istiyorlar.
Uygulandığını mesela.
Görünce memnun oluyorlar. Mesela demin Gülenay Pınarbaşı demiştiniz.
Evet.
O kendi köşesinde yazmıştı. Kadın Haberleri .com'daki köşesinde. Hani bu kadar seminere katıldım.
Farkındalık düzeyi bu kadar yüksek bir katılımcı grubu ben görmedim diye yazmıştı orada.
Maşallah. Ne kadar güzel. Evet, o da çok önemli.
Evet, tabii ki.
Yani alınması, uygulanması, hani bu öyle işte boş boş bir konuşma olup bitip herkes dağılması değil.
Tabii ki.
Evet.
Ama bakın ne diyor? Yenilenip eve gidiyoruz diyor Zehra Hanım.
Evet, inşallah. Şimdi hanımların çok böyle istedikleri bir şey de var. Eşleriyle birlikte katılabilecekleri daha özel seminerler.
Onu sormuştum ben evet ilk bölümde.
Evet, öyle bir şeyimiz de var. Projemiz var. Şu anda kültür müdürüm de konuyla ilgileniyor.
İnşallah. Çok daha güzel olur.
Bunda da eşlerle birlikte akşam saatlerinde katılabilecek.
Aa, çok güzel.
Ayda bir kere olmak üzere ve bununla da ilgili çok harika bir programımız var. Ve hani beyleri getirmek daha zor ya bu tür çalışmalara.
Zordur tabii. Tabii.
Şimdi hanımlara diyorum ki siz diyorum ilk seminere getirin.
Evet.
<laughs> Ondan sonrasını bize bırakın diyorum. Hani orada gelince görecekler, bakacaklar.
Evet, bir kere bir gelsinler. Evet. Tabii.
Ve de hani evet, burada da genelde böyle bey konuşmacılar, bayan konuşmacılar birlikte her birisi alanında kitap yazmış, o konunun uzmanı.
Devamı gelir inşallah.
Öyle bir programımız var. Bakalım inşallah öyle, onu da niyet ediyoruz.
Evet.
Bir de şunu da söylemek istiyorum. Yani Bayrampaşa Belediyesi'nin salonu sadece Bayrampaşalılara değil, herkese de açık değil mi
Herkese açık.
Tabii
<laughs> Özge
Tabii sadece
ki, tabii ki.
Nur Hanım?
oradan değil, herkes gelebilir.
Yani evet, bütün civar semtlerden, Edirne Kapısı olsun, Fatih olsun, böyle yakın semtlerden
Tabii. Esenler, Aslan.
Tabii buyursunlar gelsinler.
bütün hanımları bekliyoruz.
İnşallah.
Buyursunlar, gelsinler.
İnşallah. Gerçekten çok güzel faaliyetler var.
Kapımız herkese açık.
Kaçırmayın diyorum ben de. Ben de dönem dönem katılacağım.
Evet.
Buradan duyururum inşallah programımızda.
Evet, yani belediye gerçekten çok güzel bir şekilde karşılıyor, ilgileniyor. Hanımlara mesela araç <clears throat> tahsis edebiliyor gitmesi gerektiği zaman.
Evet, servisle. Çok güzel.
Geçen yıl mesela biz kapanış programımızı hanımdan hanıma konserle yaptık.
Aa, çok
Harika bir şey oldu. Bizim psikolog arkadaşımız Rukiye Karaköse aynı zamanda Türk Sanat Müziği solisti ve de benim Mini Kalpler Korosu'nun as solisti Eftalya, Annelik Üzerine Şarkılar, Rukiye Hanım Türk Sanat Müziği konseri.
Aa, çok güzel. Çok güzel. Ay harika.
Katılımcı arkadaşlar da çok güzel, harika yiyecekler yaptılar.
Hanımlar arasında bir şey gün yaptınız.
Böyle felekten bir <laughs> gece değil ama bir gün <laughs> çok değerli hanım misafirlerimiz de oldu.
Süper. Gün diyorsunuz. Çok güzel. Bir dahakine olursa katılmak istiyorum. İnşallah.
İnşallah.
Bu yılda ya gene böyle hanımdan hanıma bakalım.
İnşallah.
Bir programımız netleşince duyururuz inşallah.
İnşallah. Çok seviniriz. Çok seviniriz.
Bu yılın sonunda böyle bir gezimiz de olsun diye arzu ediyorum.
Aslında evet, çok güzel.
Kültür gezisi bizim katılım hanımlarla.
İnşallah.
İnşallah.
Çok harika olur.
Ben
Güzel
Evet. <laughs>
son bir şey
projeler, biz de
Gene
söylemek
katılmak isteriz.
konserimiz.
İnşallah.
Buyurun.
Benim söylemek istediğim aslında bütün anneler olarak hepimizin gayreti iyi birer çocuk yetiştirmek ya da iyi bir evlat olması çocuklarımız.
Evet. Niyetimiz o. Evet.
Niyetimiz o. Aslında bu programlara katılmak isteyenler bir adım attıkları zaman bir daha bırakamıyorlar.
Evet.
Önemli olan ilk adımı atmaları.
İlk adımı atmak çok
Başlamak
Evet.
önemli.
önemli.
Peki inşallah sizin sayenizde güzel bir örnek olduk bugün.
İnşallah.
Şöyle bir motive ettik, hanımları kışkırttık, hemen onlar da
Evet,
İnşallah.
katılacaklar.
gerçekten.
Ama güzel bir yönde.
İnşallah bir örnek olur.
İnşallah. İnşallah.
Arkadaşlarımız hani yapılan çalışmanın güzel bir örneği.
Katılımları için de. Evet, gerçekten öyle, konuşmalarında bunu hissettik.
Hı hı. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizimle birlikte oldunuz Özge Nur Hanım bugün.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz. Yoğun bir çalışma. Nihal Hanım size de çok teşekkür ediyoruz. Zehra Hanımcığım size de.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ve efendim Nevin Soysal Hanım zaten biliyorsunuz.
Sağ olun konuk ettiğiniz için.
Ona da çok teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonda emeği geçen en önemli kişilerden bir tanesi. Allah razı olsun diyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Hanımlarımız için bu güzel çalışmaları yaptığınız için kendi adıma, programımız adına çok teşekkür ediyorum.
Evet. <laughs> Zaten onları bu şekilde daha böyle mutlu, keyifli, huzurlu ve başarılı görmek beni mutlu ediyor.
Rica ederim.
Evet, alacağım en büyük karşılık da budur diyorsunuz.
Evet.
Çok güzel, çok teşekkür ediyoruz. Evet hanımlar, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bugünün bu saatlerini bizlere ayırdınız. Ama bakın ne güzel faaliyetler var. Eğer İstanbul'daysanız mutlaka iştirak edin diyorum. Kaçırmayın diyorum. Kendinizi geliştirmek için çok güzel imkanlar, fırsatlar var. İnşallah siz de değerlendirin diyorum. Ve yarın görüşene, buluşana dek sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Bu arada mozaikyasam@hilaltv.net adresine sorularınızı, maillerinizi, görüşlerinizi, paylaşımlarınızı da bekliyoruz. Bunu da hatırlatalım. Evlerinizden huzur, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.